Bugün sizlerle onuncu sınıf kalıtım konusunu tekrar edeceğiz. Bunun için de bizim elimizde dört dörtlük e, konu tekrar testler var Milli Eğitim'in. <clears throat> Oradan indirebilirsiniz. O G M materyalden. Bunların çözüm çözümlü soruları var. Arkasından da test soruları var. Test sorularının çözümünü yapayım istedim. Biliyorsunuz onuncu sınıfın kalıtım konusunda çok fazla uygulama var. Bunu yeterince yapmadığımızda sıkıntı yaşayabiliyoruz. Onun için sizlere faydalı olduğunu düşündüğüm için buradan soru çözümü yapacağım şimdi. Evet, test birden başlayalım. Böyle giderse ihtiyaca göre iki, üç devam eder gideriz inşallah. Bu hafta da malum yazılılar var onuncu sınıfların. Onlara da bir katkısı olacağını düşünüyorum. Şimdi o zaman şöyle başladık. Kalemimizi aldık elimize. Evet, aşağıda bir hücreye ait genotip verilmiş. Şöyle baktığımızda arkadaşlar bir hücre var. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Tüm özellikler homozigottur demiş. Homozigot yani aynı olacak arkadaşım. Burada homozigot olan hiçbir şey yok neredeyse. Bu heterozigot, bak biri büyük biri küçük. Bu da aynı, bu da aynı. E, tüm özellikler heterozigottur derse yanlış olur. Bize de yanlışı sormuş, dikkat edin. Fenotip K, L, küçük M şeklindedir. Bakıyorum. Evet, buradan K, L demiş. Tövbe yarabbim, burada K yok ki zaten. Yani fenotip A, B, E, D. Fenotipi ben söyleyeyim. A, E, B, E, D, bir de küçük C var şurada. Fenotip böyle olacaktı. Bu da yanlış. Kromozom sayısı ikidir demiş ya. Kromozom sayısı bak iki. iki de burada dört. iki de burada altı. Tüm çubukları sayıyoruz. iki, dört, altı tane çubuk var. iki değil. Bunun cevabı da altı olacaktı. Hepsi yanlış olacak arkadaşlar. Soruda bir anormallik var. K, L demiş. Bir şeyler karışmış. Ee, cevap hepsi. Tümü yanlış. Sorunun kendi de yanlış hatta. Tamamı yanlış diyorum ben. Tamamı yanlıştır. Yani iyi bir kaynak mı seçtim şüphelenmeye başladım şimdi. Peki aşağıdaki karakterler ve özellik eşleştirmeleri verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır bir bakalım. Kürk rengi gri fare, saç rengi düz, saç şekli düz saç. İşte bunlar verilmiş, hangileri yanlıştır? Bu karakter ve özellik eşleştirmelerini, yani burada ilk gördüğümüz karakter olacak, öteki özellik olacak. Mesela kan grubu karakter olur ama A kan grubu dersek özellik olur. Mesela kürk rengi karakterdir, gri e, kürk rengi dersek özellik olur. Bu doğrudur. Saç şekli düz saç aynı şekilde olur. Tohum şekli tohum rengi, bak olmadı. Tohum şekli farklı, tohum rengi farklı. Tohum şeklinin karşısına işte buruşuk tohum, düz tohum diyecekti. Bu yanlış. Boy uzunluğu kan grubu da alakasız olmuş yine. üç ve dörtte arkadaşlar e, yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Bak kafanıza yattım olayı, tekrar söylüyorum. Önce karakter, karakter dediğimiz nedir mesela? Kürk rengi karakterdir ama işte gri kürk Siyah kürk dersek o zaman özellik olur. Yani karakterin her bir parçasına özellik diyeceğiz. Saç şekli dersek karakter olur ama düz saç ya da kıvırcık saç dersek de özellik olur. Yani bir, iki doğru, üç, dört yanlış. Üçüncü soruya geldik. Aynı genotipe sahip bireylerin çaprazlanmasına kendileştirme denir. Yani kendi kendiyle çaprazlıyor. Buna göre genotipine sahip bir birey kendileştirirse, yani bunu kendisiyle çarpacağız arkadaşlar da. Oluşan genotip ve fenotip çeşidi sayısı hangi seçenekte doğru verilmiş? Burada yapacağımız işlem bunu kendisiyle çarpacağız. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B. Şimdi A'ları çaprazladığımızda arkadaşlar ne çıkar bakın. Büyük A, büyük A çıkar. Büyük A, küçük A çıkar. Büyük A, küçük A, küçük A, küçük A çıkar. Buradan kaç genotip çıktı bakın. bir, iki, üç genotip çıktı. Genotip çeşidine üç diyorum. Çarpı. Kaç fenotip çıktı? Ya hocam büyük A çıktı buradan ya küçük A çıktı. iki de fenotip var. Çarpı dedim. Şimdi aynısını B'ler için yapsak da aynı olmaz mı arkadaşlar? Yani aynı olur tabii ki. Buna yine üç çıkar. Buna yine iki çıkar arkadaşım. O zaman genotip çeşit sayısı üç kere üç dokuz yapacağız. Şunlardan birisi olacak. Fenotip çeşit sayısı da iki kere iki dört olacak. Arkadaşlar dokuza dört D seçeneği olmalıydı. Değil mi? Bakın çok karmaşık gibi gözüken sorular arkadaşlar. Aslında dikkat ederseniz çok da zor değil. Ayrı ayrı çaprazlayıp sonuca gidiyorsunuz. Evet. Genotipine sahip birey eşey ana hücresinin gametine sahip gamet oluşturma ihtimali nedir? Genler bağımsızmış. Buraya dikkat edin. Hepsi ayrı. Buradan küçük H gelme ihtimaline bakıyorum. Bak buradan ya büyük ya küçük H gelecek ya bir bölü iki küçük H. Şöyle. Sonra yanındaki büyük G gelme ihtimali yüzde yüz çıkacak. Çarpı bir. Sonra geldik büyük S küçük S'den küçük S gelme bir bölü iki olacak çarpı. Sonra büyük P küçük P'den büyük P gelme ihtimali bir bölü iki olacak yine. Sonra büyük T küçük T'den küçük T gelme bir bölü iki olacak. O zaman iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, iki kere sekiz on altı. bir bölü on altı olmalıydı arkadaşım C seçeneği. Peki devam ettik. Kıvırcık saç alleli düz saç alleline baskındır. O zaman kıvırcığa büyük K dersek düz saçı da küçük K dersiniz. Buna göre heterozigot kıvırcık saçlı anne ile düz saçlı babanın heterozigot kıvırcık saçlı büyük K küçük S, düz saçlı babanın küçük K. Ee, çocuklar için hangileri doğrudur? Homozigot baskın genotipe sahip olamazlar. Yani hiçbir zaman buradan büyük K büyük K çıkamaz. Babadan hep küçük geleceği için e, doğrudur. Buna sahip olamazlar, doğru. Düz saçlı çocuktan olma olasılığı bir bölü ikidir. Evet, buradan mecburen küçük K gelecek. Buradan küçük K'nin gelme ihtimali bir bölü iki olduğuna göre o da yüzde elli yapar arkadaşım. İsterseniz amele gibi çaprazlarsınız bunu. Nasıl yani hocam? Şöyle büyük K, küçük K, büyük K, küçük K, küçük K, küçük K, küçük K, küçük K dediğinizde de yüzde elli düz olduğunu görürsünüz. Peki genotip ayrışım oranı bire birdir. Evet, bire bir olur. Neden? yüzde ellisi e, büyük K küçük K olacak. yüzde ellisi de küçük K küçük K olacak. O da bire bir olur. Sanki hepsi doğruydu arkadaşım.
Geldik altıncı sorumuza. Evet, burada şıklar da gözükmez olmuş ama bir bitki türünde kırmızı meyve rengi özelliği sarı meyve rengi özelliğine baskındır. Kırmızıya büyük K dediysek sarıya da küçük G diyeceğiz anlamında. Bu karakter bakımından heterozigot genotipli bitki ile çekinik genotipli bir bitki çaprazlanıyor. Yani bu karakterden heterozigot ile çekiniğini çaprazlarsak diyor. E, buna göre baskın özellik bitkilerin oluşma ihtimali üç bölü dörttür. Yok, buradan baskın bir bölü iki çıkacak. Yani istersen yapalım, al. Büyük K küçük K çıkar. Büyük K küçük K çıkar. Küçük K küçük K küçük K küçük K çıkar. Baskın çıkan bir bölü iki ve iki bölü dörtten bir bölü iki olur. Bu yanlış oldu. Oluşan bir bölü iki olacaktı. Oluşan baskın bitkilerin genotipi heterozigottur. Oluşanlar hepsi heterozigot. Bak, baskın olanlar büyük K olanlar. Bu doğrudur. Fenotip çeşit sayısının genotip çeşit sayısının oranı birdir. Evet, fenotip çeşidi bir tane, genotip çeşidi de pardon fenotip çeşidi iki tane, genotip çeşidi de iki tane. Yani ikiye ikiden o da bir yapar. O zaman yanlış olan yalnız bir olur arkadaşım. Diğer şıkları görmemize gerek kalmadı. Evet. Evet arkadaşlar, yedinci soruda iki karakter bakımından heterozigot iki bireyin çaprazlanmasına dihibrit çaprazlama denir. Evet, buna göre hangileri dihibrit çaprazlamadır? Yani D iki demek çocuklar, biliyorsun hibrit melez. Şöyle baktığımda iki tane melezi çaprazlamış. Tam da Adana aradığımız, yani birinci madde aradığımız oluyor. Burada hibrit yok bakın. Homozigotla başka bir homozigot çaprazlamışız. Olmaz. Burada bir, iki, üç tane melez var. O zaman bu trihibrit oldu. Bu da olmadı arkadaşlar. Trihibrit olduğu için bunu da eledik. Sonuçta arkadaşlar bunlar gidince yalnız bir Adana seçeneği çıktı. sekizinci soruya geldiğimizde arkadaşlar iki birey çaprazlanıyor diyor bunlardan. Buna göre çaprazlama sonra oluşabilecek genotip çeşitleri hangi seçenekte doğru olarak verilmiş? Yani olası genotipleri istemiş. E bunları çaprazlayacağız arkadaşlar. Buradan e, ya büyük H küçük H ya da küçük H küçük H gelecek. Yani şöyle bir şey olmayacak hiçbir zaman. Büyük H büyük H. Bu gider. Bunlar gitti bak, eledim, farkında mısınız? Peki karşıdan da ya büyük G büyük G çıkacak ya büyük G küçük G çıkacak. Şöyle bir şey asla olmayacak yine küçük G küçük G. Öyle olanları da eleyeyim isterseniz. Bak şu gitti. Dolayısıyla bu şık da gidiyor bak. Ee, sonra şu şık gitti. Dolayısıyla bu şık da gidiyor. Geriye ne tek kaldı? Bir tek Denizli seçeneği kaldı arkadaşlar. Buradan ne olur? Şunu alırsın. Buradan bunu alırsın. Böyle olur. Var mı öyle bir şey? Bakın. Ee, var işte. Ee, şu, şu nerede o? Şu birincisi oldu. Değil mi? Sonra buradan yine bunu alıp ötekinden heterozigot alırsan şu olur. Bak bu da olur. Ee, buradan küçükleri alırsan şu olur. Sonra bunları alırsın, bu olur. Ta gayet de güzel oldu. Denizli seçeneği çıkar.
Peki sekizinci soruya geçtiğimizde Mendel bir karakter bakımından farklı fenotipte olan iki saf dölün homozigot bireyin çaprazlanmasıyla F bir üzerindeki bireylerin aynı özellikte olduğunu söylemiştir. Biz buna Mendel'in e, izotipi kanunu ya da benzerlik ilkesi diyoruz. Yani benzerlik, biz buna eskiden izotipi kanunu diyoruz. İzo eş demek biliyorsunuz. İzotipi kanunu birbirinin aynısı olan. Yani şöyle diyor, büyük S büyük S ile küçük s küçük s çarparsan alayı büyük S küçük s olur. yüzde yüz izotipi deriz buna. Buraya geldik onuncu soruya. Kontrol çaprazlaması sonucunda hangileri oluşabilir? Kontrol çaprazlaması şuydu. Sarı bir birey var elimde çocuklar. Bunun büyük S büyük S mi yoksa büyük S küçük S mi olduğunu bilmiyorum. Yanına tire attım. Bunun çekiniyle yani yeşiliyle çaprazladığınızda sonuca gidebilirsiniz. Küçük s küçük s yaptığınızda birisi böyle çıkabilir. Bir tane yeşili gördüğünüz anda bilirsiniz ki bu heterozigot. Biz buna kontrol çaprazlaması diyoruz. O zaman kontrol çaprazlaması sonucu ya heterozigot çıkacak ya çekinik çıkacak. Yani homozigot baskın asla çıkamaz. Büyük S büyük S çıkmaz. Heterozigot baskın olur, homozigot çekinik olur. iki ve üç oluşabilir deriz arkadaşlar. Peki geldim on birinci soruya. Bezelye tohumlarında sarı renk yeşile baskındır. Büyük S'ye küçük S deriz. Sarı tohum bir bezelye ile yeşil tohum bir bezelye çaprazlandığında oluşan bezelyeler yüzde ellisi sarı, yüzde ellisi yeşil tohumlu olmuştur. Yani sarı, sarı, yeşil. O zaman belli ki e, sarı tohumlu bezelye heterozigot. Ben bunu anladım buradan. Nasıl anladım hocam? Homozigot olsa yüzde yüz aynı olurdu. Ama böyle olunca yarısı büyük S küçük S sarı çıkacak. Diğer yarısı da küçük S küçük S yeşil çıkacak. yüzde elli elli olacak. Buna göre çaprazlanan bezelyenin genotipleri ile ilgili sarı tohumlu bezelye heterozigottur. Evet, doğrudur. Sarı tohumlu bezelye homozigot baskındır. Bu mümkün değil. Yeşil tohumlu bezelye homozigottur. Bu da doğrudur. bir ve üç oldu arkadaşım. Neden olmadığını anladım. Burada büyük S büyük S olsa hepsi sarı çıkardı. Yani yüzde elli elli olmazdı. Evet sevgili arkadaşlar, geldik birinci testin son sorusuna. on ikinci sorudayız. Genotipleri olan iki bireyin çaprazlanması sonucu genotipin birey oluşma ihtimali. Bak burada tek tek bakacaksın. A'ları kendi arasında çaprazladığında küçük A gelme ihtimali bir bölü dört mü? Bunu bir kafadan nasıl yazdınız hocam? E, biliyorsun artık monohibrit çaprazlama büyük A büyük A büyük A küçük A büyük A küçük A küçük A küçük A. Artık bil yavrucuğum. Bunları bil artık. Şunun gelmesi bir bölü dört dedim. Şimdi ötekinlere geçtim. B'leri çaprazlayacağım. B'de de dikkat edersen homozigot var. Büyük B büyük B gelme bir bölü iki çıkacak. Nasıl olur hocam? Büyük B büyük B büyük B küçük B gelecek. Ee, yani böyle. C'lere baktığımızda da C gelme yine aynısı olacak sanki. Aynı durum var. Büyük C büyük C ya da büyük C küçük C olacak. bir bölü iki bu gelecek. D gelme ihtimalinde de aynısı var sanki. Büyük D büyük D büyük D küçük D geliyor. Bakın ayrı ayrı çaprazlıyorsunuz çocuklar. Buna da bir bölü iki dedik. Erkek dişi dememiş. iki kere dört sekiz, iki kere sekiz on altı, iki kere on altı otuz iki yapar. bir bölü otuz iki olacak.
Ee, nasıl buldum sorusunu arkadaşım tekrar söyleyeyim. Ayrı ayrı yaptım bak. Önce A'ları şöyleydi, çaprazladım. Bunu buldum A'nın durumu. Sonra B'lere baktım. Biri büyük B, küçük B'ymiş çarpı. Öteki büyük B, büyük B. Bunu çarpınca ya büyük B, küçük B geldi ya büyük B, büyük B geldi. bir bölü iki diye gittik. Ötekine bir bölü dört diye gitmiştik. Evet sevgili arkadaşlar. Evet on iki soruyu on iki dakikada bitirdik. Gayet güzel oldu. Ee, dediğim gibi bunu şeyden çıkartırsınız arkadaşlar. O G M materyalden onuncu sınıf e, konu tekrar testleri var. dört dörtlük. Oradan birinci testten başladık kalıtımın e, çözmeye devam